Şaka mıdır nedir bu?
Efsane savaşçılar. Bizi yaratan güçler şimdi yok edilmemizi istiyor. Güçlerimizi birleştirmeliyiz. Yoksa sonsuza kadar köleleri oluruz. Bugün ya bizimle aynı safta yer alırsınız ya da benim karşımda olursunuz.
Neyse bırakalım Prime halletsin.
Çok zekice.
Ben hiçbir şekilde burada onların yanında kalmam. Asla, asla canım.
Ancak birlikte hayatta kalabiliriz. Size önderlik edeyim.
Olamaz.
Ben devasa bir araba bekliyordum.
Buraya gel. Sizi özgür kılıyoruz. Ya! Ya ailemi korursunuz ya da ölürsünüz. Otobotlar, kim olduğumuzu ve niye geldiğimizi kanıtlama zamanı.
O eleman için ölmek istiyorsun. İşte liderlik ya da beyin yıkama filan.
Hayır. Bu Optimus Prime.
Otobotlar, birlikte saldırıyoruz. Harekete geçin.